Suruç'un değerlerinden Muhammed namı değer Paşa.
Çok teşekkür ederim. O değer sizsiniz Mehmet Naci Hocam. Allah razı olsun.
Ne düşünüyorsunuz? Suruç nasıldır?
Suruç süperdir. Suruç'u şu an bir tatil olarak düşünüyorum. Türkiye'nin en güzel şehri Suruç olarak düşünüyorum.
Siz bu son dönemlerde genellikle bisikletlerle geziyorsunuz.
Aynen, örnek olalım, dünyaya örnek olalım. Varlık varken
Çok güzel. Dünyayı gezdiniz.
8 ülkeyi dolaştım.
8 ülkeyi gezdiniz.
İki tane araba kapının önünde vardı.
Evet.
Şu an şükrediyorum bisiklete. Bisiklet olmasa yine şükrediyorum. Niye? Sağlığım var. Allah'a kul olmaya çalışıyorum. Gerçekten şükretmeye çalışıyorum. Benim ona şükretmeye
Bütün insanları Suruç'a bekliyor musunuz?
Efendim?
İnsanları Suruç'a bekliyor musunuz?
Dünya insanların hepsi Suruç'a gelip Suruç'u görmesini istiyoruz.
Suruç'un neyi meşhurdur?
Suruç'un insanları meşhurdur. Diyaloğu, dürüstlüğü, misafirseverliği, halka hitabı çok güzeldir. Yabancı insanlar gelse burada durabiliyorlar. Muvaffak olabiliyorlar. İnsanlara değer veriyorlar.
Misafirperverdir.
Evet.
Sağ olun, teşekkürler.
Saygılar, hürmetler.